Apple ve GoPro çok düşük pazarlama bütçesiyle nasıl inanılmaz bir etki yarattı, hepsi bu videoda. UGC nedir? UGC yani User Generated Content, kullanıcı tarafından oluşturulmuş içerik anlamına gelir. Markalar için profesyonel içerik üretmekten daha az maliyetlidir. Bu içerikler yorumlar, incelemeler, sosyal medya paylaşımları, videolar, blog yazıları, fotoğraflar ve daha fazlasını kapsayabilir. UGC kullanıcılar tarafından üretilir ve markalar tarafından üretilemez. Tabi artık böyle değil. Artık UGC influencerları var ve sizin için bir ücret karşılığında UGC video çekebilecek insanlar. Aynı zamanda bir kullanıcı deneyimini aktarmayı amaçlayan UGC'yi bir yapay zeka ile bile yapmayı başarmışlar. Aynı şekilde mikro influencerların markalar için neden mükemmel bir yatırım olduğuna dair bir sonraki videoda değineceğiz. Fakat UGC'ye çok benzer bir şey. Hem reklamlarınız hem içeriğiniz için kendi hesabınızda da paylaşabilirsiniz. Özellikle güzel hazırlanmış bir UGC'yi güzel bir reklam kampanyasıyla mükemmel dönüşümlere çevirebilirsiniz. Reklamlarınızı artık tek bir görsel ile paylaşmayı bırakabilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. Bir kozmetik markası bir ürünü sadece tek bir görselle tanıttığında mı daha yüksek dönüşüm alır? Yoksa onu bir kullanıcıya denettirip onun videosunu çektiğinde o reklamı paylaşarak mı daha çok dönüşüm alır? Tabii ki UGC ile. Yurt dışında çok fazla popüler olan UGC ajansları, yani marka ile UGC influencerlarını birleştiren ajanslar çok fazla. Fakat bu Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşmaya başlıyor. Bu kavram Türkiye'deki dijital pazarlama ajansları tarafından çokça göz ardı edilen bir kavram. Reklam kampanyalarının tamamını sadece bir Reels, görsel veya kaydırmalı şekilde bir formu doldurarak yapmamalıyız. Yani tanım olarak UGC temel anlamıyla markalar için tüketicilerin ürettiği içeriklerdir. Peki gelelim Apple nasıl UGC kullandı? Bunun en güzel örneği Shot on iPhone. Apple bu hashtag ile insanların kendi iPhone'larından çektiği görsel ve videoları sosyal medyada bu etiketle paylaşmasını istedi. Bu sayede Apple tek bir kuruş dahi harcamadan hala güncelliğini koruyan bir hashtag ile marka değerini fazlasıyla arttırmayı başardı. Aynı şekilde GoPro'da çok güzel bir UGC stratejisi izliyor. GoPro Instagram hesabında düzenli olarak yarışmalar düzenliyor ve bu yarışmalarda kullanıcıların kendilerine en iyi içerikleri çıkartmasını amaçlıyorlar. GoPro Instagram hesabında çok az ürün tanıtan içerik var. Çoğu içerik tamamen kullanıcılar tarafından üretildi. YouTube üzerinde 10 milyondan fazla aboneleri var ve GoPro'nun bu UGC stratejisi bütün yıllar boyunca çok ucuz maliyetle çok yüksek bir marka değeri sağladı. Kurumsal sosyal medya yönetimi yaparken, yani ücretli UGC'ler ile bizim sadece bunu dönüşüm oranını arttırmak için kullanmamız gerekiyor. Ki bir sonraki videoda da bahsedeceğimiz üzere dönüşüm oranlarını takip etmek oldukça önemli. Bu kurumsal sosyal medya yönetimi video serisinden bir videodur ve bu seri bir e-kitapla desteklenmiştir. Ücretsiz bir şekilde açıklamalardan indirebilirsiniz. En yüksek dönüşüm oranını nasıl elde edebilirsiniz? Funnel stratejileri nelerdir? Mikro influencerlar neden bu kadar düşük maliyetle bu kadar yüksek getiri sağlayabiliyorlar? Bunların hepsi bir sonraki videoda.